Herkese merhabalar. Hoş geldiniz. Ben SLAP lezyonlarından bahsetmeye çalışacağım bugün. Dört tipi var. Sınıflandırması Snyder tarafından 1990 yılında yapılmış. Hala yaygın olarak kabul edilen sınıflandırma bu. Tip 1'de sadece dejenerasyon var. Tip 2'de bisipitolabral komplekste ayrılma. Tip 3'te kova sapı yırtık şeklinde ayrılma. Tip 4'te de biceps tendonunun içine uzanan kova sapı şeklinde yırtık görüyoruz. Burada normalle patolojik olanı karıştırmamak lazım. Normalde labrum anatomisine baktığımızda 3 tane anatomik varyant sık olarak karşımıza çıkarıyor. Bunlardan birisi bisipitolabral bileşkenin altındaki sulcus olarak karşımıza çıkan superior sublabral reses. Diğeri anterior superior labrumla anterior glenoid arasındaki bir delik olarak, böyle boşluk olarak karşımıza çıkan sublabral foramen. Bir de anterior superior labrumun yokluğuna eşlik eden kalın kord şeklinde middle glenohumeral ligamanın eşlik ettiği Buford kompleksi oluyor. Sublabral foramen ve Buford kompleksinde SLAP 2 lezyonları çok görülüyor ama normalle patolojiyi karıştırmamak lazım. Tanısında sensitivitesi ve spesifitesi en yüksek olan testlerden birisi O'Brien testi. Kol elevasyondayken maksimum iç rotasyonda ağrı olup maksimum dış rotasyonda ön kolun ağrı olmaması bize superior labrum lezyonu olduğunu düşündürüyor. Tip 1'de burada bir instabilite yok. Superior labrumda sadece bir dejenerasyon var ve bu bölge debride edilerek eklem içine taşan saçaklanmalar temizleniyor. Tip 3'te de yine eklem içine taşan parçalar debride ediliyor. Daha sonra instabilite olup olmadığına bakılıyor. Sadece alttaki, yani kova sapı yırtık gibi düşünün ama çok küçük bir miktar ve arada kalmış, dejenere olmuş. Bunu debride ettiğiniz zaman arkada sağlam, stabil bir bisipitolabral kompleks kalıyor. Onun için buna çok da tamire gerek olmuyor genelde. Tip 4'te ise yukarıda kuru görüntüsünü görüyorsunuz. Aynı hastanın aşağıda eklem içine su verdikten sonraki görüntüsü bir kova sapı yırtık ta biceps tendonun içine kadar uzanıyor. Bu tarz durumlarda gross bir instabilite eşlik ettiği için duruma, yani buradaki debride olan parçayı, yırtık olan kısmı, eklem içine taşan deplase olan kısmı tabii ki eksize ediyoruz ama daha sonra instabilite var mı yok mu ona bakmak lazım. Genelde instabil oluyor. Üst tarafa superior labrum tamir yapmak gerekiyor. Peki Tanısını nasıl yapıyoruz? Girişte ilk önce eklem içinde muayene ediyoruz. Burada standart iki portal kullanıyoruz. Standart rotator intervalden yerleştirdiğimiz bir propla eklem içinde bu şekilde anterior superior labrumu muayene ediyoruz. Bu bölgede subkondral kemiği görüyorsak burada bir instabilite vardır diyoruz. Bu şekilde eklem içinde gerçek zamanlı O'Brien testini, az önce klinik olarak yaptığımız O'Brien testini bu şekilde yapıp bisipitolabral kompleksin deplese olup olmadığını, instabil olup olmadığını da çıplak gözle görüp daha iyi bir karar verebiliriz. Buradaki trik nokta artroskopi sırasında tanı koymak. Yani klinik bulgular sadece bizi şüphelendiriyor veya MR görüntüleri, daha ziyade artroskopi tanı konuluyor. Peki kaç portal kullanıyoruz? İki portal kullanıyoruz. Posterior portalden görüntüleyerek normalde standart rotator intervaldeki portalimizi açmıştık zaten. Bir de asıl çalışma portalimiz anterior superior lateral portalimiz. Bunu supraspinatus'un hemen başladığı yerden altından veya biraz supraspinatus'un içinden de yapılabilir. Açınız daha uygun olsun diye. Çünkü burası hem ankor yerleştireceğimiz portal hem de bu bölgeden geçiriciyi kullanacağız. Yani mümkün olduğu kadar glenoide dik, karşıdan gören ve üstten gören bir portal açmak lazım. Daha sonra standart teknikten bahsedelim. Her yumuşak dokunun kemiğe fiksasyonunun uygulandığı teknikte olduğu gibi iyileşmeye hazır bir bölge ilk önce kanlanan bölge oluşturuluyor. Burada aynı rotator manşetin footprint'i olduğu gibi superior labrumun da footprint'i var. Bu footprint'te bizim fiksasyon noktamız maksimum maksimize etmek için mümkün olduğu kadar subkondral kemiği ama ekleme yakın kısmına yerleştiriyoruz. Yani medialize olmak aslında burada istenmeyen bir şey. Mümkün olduğu kadar laterale yerleştirmek lazım sütür ankoru ki daha fazla alan temas etsin. Ama burada laterale yerleştirirken bazen özellikle pilot delik açıyorsanız sütür ankoru yerleştirirken bu şekilde kondral hasar meydana gelebiliyor. Buna da dikkat etmek lazım. Snyder'ın tarif ettiği standart teknikte neler yapılıyor? Az önce bahsettiğimiz gibi ilk önce iyileşmeye uygun bir ayak izi hazırlanıyor. Daha sonra mümkün olduğu kadar laterale yerleştirdiğimiz çift yüklü ankorla anterior superior lateral portalden çalışıyoruz. Anterior superior lateral portalden spektrum tarzı bir sütür geçiriciyle aşağıya taşıyıcı ipimizi yerleştiriyoruz. Daha sonra iplerimizi yukarı alıp diğer ipleri aksesuar kanülden alıp ortadan kaldırıp posteriordan düğüm atıyoruz. Daha sonra aynısını anteriordan geçirerek yine anterior superolateral portali kullanarak bu sefer de labrumun anterioruna bir düğüm daha atıyoruz. Burada superior labrum lezyonu biraz daha posteriora doğru uzanıyorsa şayet her zaman anterior superolateral portalimiz yeterli olmayabiliyor. Ankor yerleştirmek için uygun açı elde edemeyebiliyoruz. Burada transrotator manşet portali, diğer ismiyle Wilmington portali olan diye adlandırılan portal var. Bu portal kullanılabiliyor. Portali açarken olumsuz tarafı tabii ki rotator manşete hasar vermemiz. Manşetin içinden yolluyorsunuz sütür ankoru. Avantajı da size labrumu tam karşıdan ulaşma şansı veriyor. Burada labrumun, superior labrumun en posterioruna kadar rahatlıkla ulaşıp istediğiniz açıda sütür ankor yerleştirebilirsiniz. Bu bölgede de mümkün olduğu kadar yine lateralize olarak sütür ankoru ekleme yakın ama eklemin içinde olmayacak şekilde yerleştirip kontrol ettikten sonra sütürlerimizi yine aksesuar anterior portalimizi alıp daha sonra oradan çalışmaya devam edebiliriz. Görüntülemeyi de bu portalden yapabilirsiniz isterseniz tabi. Başka bir teknik de bu sefer Neviaser portalini kullandığımız bir teknik. Burada da aksesuar portalden footprint hazırlanıyor. Buradan açınız direkt karşıda olduğu için Shaver'la aksesuar portalden hazırlaması biraz daha kolay. Superior labrum lezyonlarının yatağını, footprint'i. Daha sonra anterior superior lateral portalden mümkün olduğu kadar superior'da ve lateralde kalacak şekilde, yani glenoid'e en azından 45'er derece açıyla ulaşacak şekilde ve mümkün olduğu kadar lateralize olarak sütür ankoru yerleştiriliyor. Az önce anlattığımız gibi tek yüklü veya çift yüklü ankor kullanabilirsiniz. Daha sonra Neviaser portalinden bir tane spinal iğne geçiriliyor ve geçmek istediğimiz yerden çıkıyoruz labrumun altından. Buradan taşıyıcı ipimizi aksesuar portalden alıyoruz. Daha sonra sütürlerimizden birisini yine aksesuar portalden alıp yukarıdan taşıyıcı ipimize veriyoruz ve Neviaser portalinden çekiyoruz. Bu arada bir tane açık ağzı yakalayıcıyı tutmak lazım, kaçırmamak lazım. Bu bölge biraz kalabalık ve görüşü engelli olabildiği için. Aynı işlemi şayet matris tamiri yapacaksak biraz daha anteriordan bisepsin köküne yakın bir yerden, bölgeden geçirip daha sonra yine açık ağızlı yakalayıcıyla aksesuar portalimizden, pardon, anterior superior portalden tutarak, bakın tutuyoruz. Geçtikten sonra anterior superior portale transfer ediyoruz. Böylece matris şeklinde tamir uyguluyoruz.
Bu şekilde de yapılabiliyor. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.